Elhamdülillahi rabbil âlemin. Esselatu ve selâmü ala resûlinâ Muhammedin seyyidil mürselîn. Rabbishrah li sadri ve yessir li emri ve rrahb min lisânî yefkahu kavlî. Aziz müminler, namazın hikmetleri üzerinde bir müddet durduktan sonra namazın içindeki hareketlerin hükümlerini sayıyorduk bugün de bitirmeye çalışalım. Namazın en başından en sonuna kadar muayyen hareketlerimiz oluyor. Elimizi kaldırıyoruz, elimizi bağlıyoruz. Ayakta duruyoruz, rükuya eğiliyoruz, secdeye gidiyoruz. Bunların hepsinin hükümleri var. Bu hareketleri, bu nizamı, bu intizamı bizzat Resul-i Zişan, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle, öğretmesiyle teessüs etmiş oluyor. O hareketleri tebdil etmek, tahrir etmek mümkün değil. Kıyamete kadar namazın şekli böyle olacak. Namaza başka bir şekil vermek, namazın vakitlerinde, rekatlarında bir tebdilat yapmak mümkün değil. Resulullah'tan nasıl görülmüşse öyle takip edilecek. Bu sebepledir ki İslam dininde ibadetler her birisi bize nasıl ve ne şekilde ulaşmışsa öylece takip edilmesi bir fariza ve bir vecibe oluyor. Onun için bir takım hevesli kimseler aslında hileli ve kökü Yahudiliğe dayanan bir takım hareketler neticesinde Ramazan-ı Şerife sataşanlar, namaza sataşanlar, hacca sataşanlar olmuştur. Halâda olmaktadır. Ama bunların hiçbirisinin safa sağlam duran Kur'an karşısında tereddütsüz bir şekilde kuvvetle tespit olunan ehadisi nebeviye sünnet-i Muhammediye sayesinde hiçbirisine iltifat olmamıştır. Nitekim Cezayir'de Cezayir daha evvel Fransızların müstemlekesiydi. Sonra mücadele etti de bağımsızlığına kavuştu Cezayir. Başlarında da bir general midir, neyin nesidir birisi var idi bir zaman. Tuttu, sanki hiçbir iş yokmuş gibi Ramazan-ı Şerif'i her sene Şubat ayına aldı. Şubat ayında tutulacak dedi. Karar çıkarttı, kanun çıkarttı. Kimse iltifat etmedi. Kepaze oldu, rezil oldu gitti. Millet gökyüzünde hilali seyretmek suretiyle, hilale göre, kamera göre oruç tutmaya devam etti. Adaleti ilahiyeye, hikmeti subhaniyeye vakıf olamadıkları için veya biraz da dışarıdan kendilerini tahrik edenler bulunduğu için böyle saçma sapan yollara başvuranlar olmuştur. Sonra namazı üç vakte indirdi. Cezayir'de bir zaman üç vakit namaz kılındı. Ama buna kimse itibar etmedi. Sonra müminler beş vakti kılmaya devam ettiler. Bunun da geçersizliği, saçmalığı anlaşıldı ve ondan da vazgeçtiler. Nihayet aslına döndü. Elhamdülillahi Teala bizde bizde de bir takım kıpırdanışlar, böyle şeytani kimseler zuhur etmiş ise de milletin ekseriyeti bunlara asla tenezzül ve tevessül etmemiştir. Ve bu ibadetlerimiz bugüne kadar bozulmadan, değişmeden hiçbir esası ve hükmüne en ufak bir el ve dil karışmadan gelmiştir. Evet, şimdi namaza, ayakta namaza başlamak kıyam hareketi, ayakta durmak hareketi bilindiği gibi farz idi demiştik. Ayaktayken Allahu ekber diye birinci tekbiri almak da ki bunun adına iftitah tekbiri diyoruz. O da onun da hükmü farz idi. Ellerimizi o birinci tekbiri alırken kulağımıza kadar kaldırmamız ise ve bu hareketin hükmü de sünnet idi sünnetle sabit olan bir hareket idi. Sonra ellerimizi göbeğimizin altında bağlamak suretiyle o şekli almak da yine sünneti Muhammediye ile sabit olan bir hüküm idi demiştik. Burada bir takım değişmeler var. Kadınlar erkekler gibi bu hareketlerin hepsinde erkekler gibi değil. Kadınlar ise omuz hizasında ve göğüslerinin ön tarafında ellerini tutmaları sünnettir. Daha fazla yukarıya kaldıramazlar. Erkekler gibi kulaklarına kadar ellerini kaldırmak onlar için meşru değil. Sonra da yine göğüslerin üzerine kapatmak onlar için lazım. Onlar için meşru olan şekil bu. Tabi bunların da birer manası var. Erkeklerin kulaklara kadar kaldırmasında da bir hikmet var. Kadınların omuz hizasında ve göğüsleri önünde ellerini kaldırıp yine göğüsleri üzerine kapatmalarının da birer hikmetleri, sebepleri var. Ulemamız derler ki Cenab-ı Hak namazda kadınlara edep ve hayayı öğretiyor. Ey kadın namaza dururken benim huzurumdayken her ne kadar ben senin halikin isem de, senin sahibin memalikin isem de, benim huzurumda bulunman halinde bulunmana rağmen edebini ve iffetini, hayanı takın. İffetli ol. Göğsünü sakın na mahreme, yabancı bir kimseye gösterme, ellerinle üzerinde muhafaza etmeye çalış. Eğer böyle boynunu, boğazını, saçını, göğsünü ve sair haram olan yerlerini nikahlısı olduğun kocandan başkasına gösterirsen seni huzurumdan kovar, cehennem azabıyla tazib ederim diyor. Namazda kadınlara böyle edep talim. Kapanacak, örtünecek, teeddüp edecek, haya tavrı takınacak, Allah'tan haya ettiğini ispat edecek. Namaz kılan kadınların Edebi fazla olması, hayası fazla olması, utanma duygusunun fazla olması lazım. Namaz çünkü ona o haya talimini, haya eğitimini veriyor. Bunun içindir ki namaz kılmayan bir kadında iffet, haya, edep kemaliyle bulunmasına imkan yoktur. Namaz kılmayan bir kadın doğrudan doğruya şeytana arkadaşlık eden, Hatta çoğu zaman şeytanın sırtına bindiği bir merkep telakki edilmiştir. Hemen hemen birçok kitaplarımızda namaz kılmayan kadını şeytanın eşeği olarak tarif ederler. Şeytan ne türlü kötülük, fenalık yapacaksa namaz kılmayan kadınları kullanır diyor. Onları vasıta yapar. Bunun içindir ki müellefatımızda, kıymetli kitaplarımızda kadınlar eğer namaz kılmıyorlarsa başka hiçbir yol yoksa o kadınlarla muaşereti kesmek lazımdır der. Kadınların pişi, beynamaz kadınların na namaz kılmayan kadınların pişirdiği yemekte zerre kadar rahmet ve bereket aramayın derler. Bütün kitaplarda var. Bir kadın beynamaz ise onun pişirdiği yemekte Bereket arayan aldanmıştır. Rahmet arayan aldanmıştır. Çünkü daimi olarak şeytan aleyhisselanınin beraberinde bulunduğu çoğu zaman merkez olarak kullandığı bir kadının hayatında, evinde, işinde, yemeğinde hayır ve bereket aramasın akıl sahipleri ve şeriat sahipleri. Sebebi de bu. Ebed namazda bunu talim edecek. Evet. Sübhaneke'yi içimizden okumamızın da bir hükmü var. O da sünnet. Sübhaneke'yi okumak farz veya vacip değil, sünnet. Sübhaneke'den sonra Eûzü besmele çekmek var hani. Eûzü mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sübhaneke'den sonra onun da hükmü sünnet. Farz veya vacip değil, sünnet. Arkasından Sure-i Fatiha'yı Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlayan yedi ayetten ibaret olan mübarek Sure-i Fatiha'yı okumamız da Hanefi mezhebine göre vacip. Şafii'de farz. İster yalnız kılsınlar, ister cemaatle kılsınlar, Şafiiler mutlaka Fatiha'yı okuyacaklar. Onlar Fatiha'yı okumazlarsa namazları fasid olur. İmam-ı Şafii iştihad ederek delillerden kuvvetle bir <laughs> hüküm vermek suretiyle her bir rekatta okunması icap eden Fatiha-i Şerife farzdır demiş. İmam-ı Azam vaciptir diyor. Vaciptir diyor. Arkasında Fatiha-i Şerife'den sonra uzun bir ayet-i kerime veya hatta üç tane kısa ayet zamm-ı sure olarak okumak da yine vacip olarak Hanefi mezhebinde tercih etmiştir. Kur'an'dan mutlaka okumak ise kıraat bölümüne girdiği için farz oluyor. Kur'an'dan okumak farz, sırasıyla Fatiha'yı ve Fatiha'dan sonra zamm-ı sureyi ilave etmek de vacip hükmüne dahil oluyor. Ondan sonra Rükûya eğilmek. Allahu Ekber diye rükûya eğilişimizin de bir hükmü var ki, rükû zaten farz oluyor. Rükûyu terk edenin namazı da fasit olmuş, batıl olmuş oluyor. Rükû. Rükûya eğildiğimiz zaman, tarif etmiştim geçen, başımızla, başımız, sırtımız, öyle bir düzgünlük kazanacak ki, öyle bir düzgünlük kazanacak ki sırtımıza ağzına kadar suyu doldurmuş olduğumuz bir tası sırtımıza koysalar dökülmeyecek. Böyle dik durmak çok eğik de olmak değil. Dümdüz bulunmak sünnettir deniyor. Ve rükû esnasında ellerimizle parmaklarımızın arası açık olarak diz kapaklarımızı kavrayacak. Böyle biz kapaklarımızı kavramış olacağız. Bu haldeyken üç defa Sübhane Rabbiyel Azim demek sünnet oluyor. Üçten aşağı olmaması lazım. En az üç defa Sübhane Rabbiyel Azim demenin hükmü sünnet oluyor. Üçten fazla söyleyebilir. Hani teker rakamlı beş, yedi, dokuz gibi kendi yalnız kılıyorsa üçten aşağı olmamak şartıyla yukarıya doğru tek sayılı Sübhane Rabbiyen Azim'i okuyabilir. Cemaat halinde ise geçen derste demiştim imam efendiler cemaatin içinde en hasta ve en zayıf en yaşlı en ağırlıklı bir Müslümanı hedef seçmiş olarak orada en fazla üç defa Sübhane Rabbiyen Azim demelidir diyor. Kolaylık yapmalıdır mülayim davranmalıdır. Cemaatin içinde beli ağrıyan vardır, hasta vardır, acil durumda olan vardır, idrarını tutamayan, hemen selamdan sonra dışarı çıkması icap eden ihtiyarlar vardır. O halde üçten fazla Sübhane Rabbiyel Azim demeleri mekruhtur. Onlar, çünkü imamet makamındadırlar, cemaatin en zayıfını düşünmek zorundadırlar deniyor. Ama yalnız kılıyorsan, üçten aşağı olmamak şartıyla istediğin kadar okuyabilirsin denmişti. Sonra Semi limen hamide deyip bunu söylemek de sünnet bu semiayı. Doğrulmak, dik durmak ve doğrulur doğrulmaz da hemen secdeye gitmemek. Bir miktar durmak lazım. Rükudan kalktıktan sonra hemen öyle insanlara rastlarsınız ki daha beli doğurmadan secdeye gidiyor. Alel acele, böyle telaşla, düzensiz, intizamsız, halbuki rükudan kalktığı zaman vücudu dimdik duracak bir kere. Dengesini bulacak, Sübhanallah diyecek kadar da bir teneffüs edecek, nefeslenecek, ondan sonra secdeye gidecek. Bu da tadili erkana giriyor ki, buna da alimlerimizin büyük ekseriyeti vaciptir demişlerdir. Tadil erkanı terk edeninde namazında sıhhat ve sevap aranmasın deniyor. Secdeye gitmek de bilindiği gibi farz. Secde namazın en mühim rüknü, en mühim şartı, en mühim esası secde. Mühim olduğundan dolayıdır ki bir rekatlık namazda iki defa secde emrolunur. Mesela kıyam bir seferdir. Kıraat yine bir seferdir her rekatta. Rüku yine bir seferdir. Fakat secde iki seferdir. Secde namazın en mühim unsuru, en mühim rüknü olmasından dolayı Cenab-ı Hak secdeyi tekiden iki defa emretmiş bu. Secde çok mühim. Çünkü Allah'ı tanımanın Allah'ın huzurunda bütün varlığıyla teslim olmanın son hududu yüzünü yere teslim etmesidir. Secde nasıl olacak? Bunu da temas edip keseyim. Secde yedi aza üzerine yapılır diyor, deniyor. Bütün kitaplarımız öyle geçer. Yedi aza. Yedisini de kullanacaksınız. Hani yüzümüzü mutlaka yere koyacağız. Ve mümkün mertebe alnımızın açık olmasına gayret edeceğiz. Secdenin kemali açık alnın yere konmasıdır. Alnımızı ve burnumuzu haliyle yere değmesi şart. Bazı kardeşlerimiz sarığının üzerine veya takkesinin üzerine her ne kadar sahih olsa da secde fakat efdal değildir. En faziletlisi çıplak alnı yere koymaktır. Takkeye veya hutta efendim bir beze yahut sarıga külaha böyle yumuşak bir şekilde secde etmesi namazının faziletini götürür en normali, en üstünü, en kamil şekli çıplak alnı yere koymak ve tabi burnumuzu da o seviyede yere değdirmek. Birincisi yüz. İkincisi iki eller. Ne yaptık? Üç etti. Yedi aza diyoruz ya. Birincisi yüzümüzü yere koyacağız. İkincisi de iki ellerimizi yere koyacağız. Ellerimizi secdedeyken parmaklarımızın arası mutlaka bitişik olacak. Kıbleye doğru parmakların arası şiddetle sımsıkı duracak. Bazen açıyor böyle. Kurbağa gibi açıyorlar. Sımsıkı böyle parmak araları kapanmış olarak secdede dümdüz kıbleye uzatmış olan, olmak suretiyle secdede bulunacağız. Yüzümüz ve iki elimiz etti üç. İki de dizimiz var. Dizlerimizi de yere dayayacağız. Böylece beş. İki de ayak uçlarımızı yere koyacağız. Yedi aza tamamlanmış oluyor. Yedisinin üzerine secde ancak sahih olabilir. Secdedeyken ayaklarımızın kaldırılmaması dikkat edeceğiz. İkisi birden kalkarsa namaz fasil olur demişti. Birisi kalkarsa namazı sevabı silinir. İki ayakları da böyle kaydırma ileriye geriye kaydıracaksın fakat yukarıya kaldırmayacaksın. Yerden kesmeyeceksin yerden kesilmemesine pek dikkat etmek lazım. Birçok kimseler bu hususlara dikkat etmediği için namazının sevabını imha ediyorlar. Yahut da mühim bir rüknü ihmal ettikleri için namazlarını iptal ediyorlar. Bilmeyerek. Ama bilmemek tabi kusur değil. Öğrenmek farz. Namaz kendisine farz olan bir Müslümanın namazın bütün hükümlerini öğrenmesi kendisine ayrıca bir farz olur bu farzı ihmal ettiği için ayrıca azap görecektir. Bunun içindir ki 70 yaşındaki bir adama namaz kılmak farz mı hocam? Eğer aklı başından gitmemişse, şuuru da yerindeyse namaz farz. 70 yaşında olması bir şey değiştirmez. Namaz kılacak. E ama bilmiyor, elem tereden aşağıyı bilmiyor, deminden beri saydığımız namazın hükümlerini bilmiyor, şartlarının hükümlerini bilmiyor. Öğrenmesi farz. İmam-ı Bir gibi diyor ki, 70 yaşında ihtiyar bir Müslümana birisi dese ki, efendi sen 32 farzı biliyor musun? Namazın rükünlerini, namazın hükümlerini biliyor musun? Bilmiyorum dese, e niye öğrenmiyorsun, neden öğrenmeye gayret etmiyorsun dese, o ihtiyar da dese ki, yaş yetmiş, iş bitmiş, bundan sonra benim nerem okusun, veya benim neyime gerek dese dört mezhepte bu adam kafir olur diyor. İmam-ı Bir gibi. Çünkü ibadetlerin hakikatlerini, rükünlerini şartla öğrenmek ona farzdır. Ben nasıl olsun, neme gerek, ben bundan sonra nasıl gibilerden böyle bir kelime sarf etmesi farzı inkar havası verdiği için kafir olur diyor. Çok tehlikelidir. Bunlar öğrenmek lüzumu olan, öğrenmek mecburiyetinde olduğumuz namaz kılıyoruz. Hangi şeyi terk ettin, hangi şeyi ihmal ettin, secde-i sehiv yapacaksın, hangi hallerde icap eder? Hani farzı tehir edersen, namazın sonunda selam verdikten sonra iki defa bir secde daha yapacaksın. Buna secde-i sehiv deniyor. Ama farzı tehir ettiği zaman bu olur. Yahut da vacibi tek veya tehir ettiğin zaman secde-i sehiv icap eder. Ama hangi hükmün farz olduğunu, Hangi hareketin vacip olduğunu bilmezsen, secdeyi seyir de yapamazsın. Onun için bu silsileli hareketlerin, hükümlerini bilmek, her musalliye, her namaz kılana farzul ayin olmuştur. Başkasının bilmesi, onu mesutten kurtarmaz. Herkes kendisi bunu bilecek. Böylece, secdede de yedi azamızı yere koymak suretiyle, iki secde halinde ikisini de icra etmek farz oluyor. Birinci secdeden doğrulduğumuz zaman şöyle tahiyyata oturmuş şeklimizle iki secde arasında biraz zaman ayırmak lazım. Hemen başını kaldırıp ve daha dikili durmadan bir daha secdeye gitmek tadili erkanı terk etmiş olmasından dolayı namazından zerre kadar sevap beklemesin diyor alimlerimiz. Birinci secdeden kalktın şöyle Allahu Ekber deyip bir müddetüle vücudun terazilenip nefesleneceksin. Subhanallah diyecek kadar soluklanacaksın. Ondan sonra tekrar secdeye gideceksin. Ve secdede yine en az üç defa Sübhane Rabbiyel E'la demek sünnet. Bu sünneti terk etmemek lazım. En az üç cemaat halindeyse demin dediğim gibidir. Yalnız kılıyorsa üçten ziyade de söyleyebilir. Ama en az üç olmalıdır. Sünnetin şekli bu. Böylece tahiyyata oturmak kaldı. Dört rekatlı namaz ise birinci tahiyyata oturmanın hükmü nedir? Vaciptir. Birinci tahiyyata oturmak vacip. Eğer iki rekatlı bir namaz ise yahut dört rekatlı bir namaz ise son oturuş oluyor ki kade-i ahire diyor kitaplarımız buna. Son oturuş o da farzdır. Son oturuşa oturacak, ettehiyyatü'yü okuyacak, bir de Allahümme sallileri okuyup selam verecek. Ettehiyyatü'yü okumak nedir? Vaciptir terk ederse secde-i sehiv yapması lazım. Arkasından Allahümme salli ve bariki ikisini de beraberce okuması nedir? Sünnettir. Terk ederse namazın sevabını terk etmiş olur. Ve önce sağ tarafına sonra da sol tarafına selam vermesi de nedir? Vaciptir. Vaciptir. Mühim bir hükümdür. Böylece namaza başlayıp namazdan çıkana kadar yaptığımız hareketlerin hükümlerini mümkün olduğu ölçüde anlatmaya çalıştım. Her birimiz bunları bilmeliyiz ve bunların hükmüne göre namazımızı eda etmeliyiz. Cenab-ı Hak cümlemizin namaz ve niyazlarını dergahında merhametiyle kabul etsin. Amin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Amin. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Amin. Ya Rabbi eksiklerimizi ikmaliyle. Amin. Bizi ve cümle ümmeti Muhammed'i kendi Habibine, Resul-i Zişanına bağışla ya Rabbi. Her nefes kelime-i şehadet ki beraberce buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulü diyerek bizi bu iman ve ikrar ile huzuruna kabul eyle ya Rabbi. Şu mübarek cuma akşamı hürmetine, Kur'an-ı Şan hürmetine, Resul-i Zişan hürmetine el açıp amin. Beşlerimi